Selam, kanalıma hoş geldiniz. Ben Alperen. Bugün size müzik sistemi tanıtacağım. Müzik sistemi dediğim aslında bir tablet kullanarak buradaki her şeyi birbirine bir ağ yardımıyla bağladım ve uzaktan kontrol edebiliyorum. Veya işte bunda çalan bir şeyi bunda kasete çekebiliyorum. Bilgisayarda çalan bir şeyi kasete çekebiliyorum. Bilgisayardan ses sisteminden çıkış alıyorum. Tabletten ses sisteminden çıkış alıyorum veya bunlardan çıkış alabiliyorum. Hepsi birbirine bir şekilde bağlı. Böyle bir sistemi nasıl kurduğumu anlatacağım. Biraz aslında şans eseri çünkü elimde bu tabletlerden vardı. İki tane, ikisi de aynı. Ama farklı marka, kasaları aynı. Yazılımsal farklılıklar gösteriyorlardı. Bu tabletin en büyük avantajı üzerinde birçok çıkışın bulunması. Jack çıkışı var, HDMI çıkışı var, iki tane micro USB çıkışı var. Bu Samsung şarj aleti dediğimiz halk tabiriyle. Ve ayrıyetten ayrı bir şarj çıkışı var. Buradan şarj edebiliyoruz. USB çıkışlarından şarj edebiliyoruz. USB çıkışlarına işte mouse, klavye takabiliyoruz. Micro USB çıkışlarına. Bu şekilde birçok çıkışı bulunuyor ve ben bu çıkışları bu tablette değerlendirdim. İşte bir USB çıkışına bunu bağladım. Diğer bir USB çıkışına işte şarj bağlayabiliyorum. Ekstradan kendi şarjı var. Yani bir USB çıkışı şu anda hatta boşta. HDMI ile bilgisayarı buna bağlayabiliyorum. Ama bunun HDMI çıkışı olmadığı için daha henüz denemedim. Büyük ihtimalle oluyordur. İkinci bir ekran vazifesi görüyordur. Bu şekilde tableti bu klavye mouse'tan kontrol edebiliyorum. Ses seviyesini buradan ayarlayabiliyorum. Şu anda tablet ses sistemine bağlı. Buradan ses çıkışı alabiliyorum. Aynı zamanda kulaklıktan da ses çıkışı alabiliyorum. Bir anten kulaklığım var. Bunu kapatıp bunu açtığımda şöyle anten kulaklıktan da ses çıkışı alabiliyorum. Şunu açalım. Bunun üzerinden de ses çıkışı alabiliyorum ama bunun kablosu ortalıkta durmasın diye arkada duruyor. Bunu kaset çekerken kullanıyorum daha çok. Bir de bilgisayardan ses çıkışı alabiliyorum. Yani bilgisayar da bu ses sistemine bağlı.
Bu sayede buradan da ses çıkışı alabiliyorum. Bilgisayardan çalan bir şeyi de kaset çaları kaydedebiliyorum kaset üzerine. Bu şekilde bir ses sistemim var. Bunu tablet Spotify kullandığı için telefon üzerinden Spotify'ı kontrol edebiliyorum. Masaüstü üzerinden Spotify'ı kontrol edebiliyorum. Ya buradan da kontrol edebiliyorum. İşte mesela yatakta yatıyorum. Tablet üzerinden şarkı çalıyor ama telefon üzerinden çalmasını istemiyorum. Mesela video izliyorum ama arkadan da müzik çalıyor. Telefondan Spotify'a girip bunu kapatabiliyorum. Veya işte bu kablo mouse'u elimdeyse buradan da kapatabiliyorum. Bunun üzerinden sesini de kısıp açabiliyorum. Ekstradan klavye olduğu için buradaki Spotify üzerinden arama da yapabiliyorum. Şöyle geri gelelim. Ben bunu düşürdüm. Normalde çok mükemmel alet, çok memnunum. Ama düşürdüm biraz. Dokunmatiğinde sıkıntı olabiliyor. Buraya herhangi bir şey yazdığımda onu da çalabiliyorum. Bu konuda bayağı iyi bir alet. Elinizde böyle bir tablet varsa bu konuda değerlendirebilirsiniz. Çünkü bu işte ProBook, o da eSchool markasında. İşte 1 GB RAM'leri falan var. Pek bir şey yok. İşlevi yok aslında. Çok yavaş cihazlar, çok güçsüz cihazlar ama sadece Spotify için kullanırsanız çok verimli çalışıyor. Ben çok memnunum. Bu kadar. Hani size de belki ilham olur diye, çünkü kurulacak hani elinizde bu tablet varsa böyle bir şey kurabilirsiniz. Böyle sistemler varsa böyle bir şey kurabilirsiniz ama yani elinizdekileri değerlendirin. Çünkü bu yıllardır yatıyordu. Ben bunu dedim ki ya sökerim ya bir şey yaparım. Bu şekilde oldu. Hatta bunu söktüm de bozdum. Bunu bir şey yapmaya çalışıyordum. Olmadı. Buna ikinci ekran yapacaktım. İki ekranlı yapacaktım. Olmadı, başaramadım. Yaktım yanlışlıkla. Bu şekilde videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olun. Beğenin. Bildirimleri açın. Yorum yapın. Bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.